Size. Hukukçularımızla, akademisyen halk sağlığı uzmanlarımız, aile hekimliği akademisyenlerimizle, hatta ekonomiden anlayan arkadaşlarımızla bu taslağı istişare ettik. Bu yönetmeliğin uygulanabilir, bu yönetmeliğin kabul edilebilir bir yanı yok. Bu yönetmelik geldiği gibi gidecek. Eski bakanımız Covid pandemisinde bizlerle övünüp dünyada eşi benzeri görülmemiş bir başarımız olduğunu ve hakkımızın ödenemeyeceğini söylemişti. Bunun bir övgü değil, kocaman bir ironi olduğunu görüyor ve yaşıyoruz. Hakkımız ödenmiyor arkadaşlar. 19 Ekim'de yönetmelik henüz taslakken yaptığımız Büyük Ankara mitingindeki uyarılarımız dikkate alınmadan bu yönetmeliğin iş huzurumuzu kaçıracağı, yerine getirilmesi imkansız, birbiriyle çelişen birçok performans kriterine bağlanmış maddeler ile kayıplarımıza yol açacağı, meslek onurumuzu ayaklar altına alacağı, iş güvencemizin ortadan kalkacağı, halkın sağlığa ve ihtiyaç duyduğu ilaçlara ulaşmasını olumsuz etkileyeceği son derece açıkken, bizlere reva görülen bu eziyet yönetmeliğini hak edecek bizler ne yaptık? Biz aile hekimliği çalışanları sağlık sisteminin üvey evlatları mıyız? Emeklerimizi yok sayıp temel ücretlerimizi düşüren imkansız teşvik talepleriyle kamuoyuna hiç vermeyecekleri yüksek ücretleri verecekmiş gibi görünen yönetmeliği kabul etmiyoruz. 6 ayda bir gelmeyen kişilere ulaşın, onlara zorla sağlık hizmeti verin diyen yönetmeliği kabul etmiyoruz. Vatandaşa sorumluluk veremedik. Hafiye gibi iz sürün, onların peşinden siz koşmak zorundasınız diyen yönetmeliği kabul etmiyoruz. Hastaları müşteri gibi görüp sağlığı değil memnuniyeti önceleyen yönetmeliği kabul etmiyoruz. Ağzınla kuş tutamazsan sözleşmeni yenilemem diyerek tehditler savuran bu eziyet yönetmeliğini kabul etmiyoruz.
3 gündür meydanlardayız. Derdimizi anlatıyoruz. Geçen 2 gündür bizler için anlam ifade etmeyen bu yönetmeliğin ödeme katsayıları ve sözleşme fesih puanları yayınlanıyor. Sayın Bakan ve bürokratlar, hiç mi bize kulak vermiyorsunuz? O koltuklar sahaya kulak kapama yerleri mi? Meslek sorumluluğu ve meslek bilinciyle bu eziyet yönetmeliğinin geri çekilmesi için 5-6 Kasım'da iş bıraktık. Bugün de iş bırakıyoruz. Tüm kamuoyuna duyurulur.
Yönetmelik eziyet, Mehmet bunu geri çek. Yönetmelik eziyet, Mehmet bunu geri çek. Yönetmelik eziyet, Mehmet bunu geri çek.
Sağlık Bakanlığı'nın 1 Kasım'da yürürlüğe soktuğu gerek halk sağlığını gerek sağlık çalışanlarını olumsuz etkileyeceğini düşündüğümüz ödeme ve performans yönetmeliğini protesto etmek amacıyla toplanmış bulunuyoruz. Aile hekimleri neden grev yapıyor? Sağlık Bakanlığı, sağlık alanında örgütlü sendikalar, dernekler ve Türk Tabipleri Birliği'ne hiçbir fikir sorma gereği duymadan hazırladığı Aile Hekimliği Performans ve Ödeme Yönetmeliği değişikliğini birinci basamak sağlık hizmetlerinde yaşanan sorunlara çözüm getirmediği ve yeni sorunlara yol açacağı itirazlarımıza rağmen 1 Kasım tarihi itibariyle yürürlüğe koydu. Yönetmelik neler getiriyor? Sağlık Bakanlığı hastanelerdeki yoğunluğu ve randevu sorununu çözmek, hastanelerin masraflarını düşürmek için uygulaması gereken sevk sistemini vatandaşların tepkisinden çekindiği için uygulamıyor. Bunun yerine ücret kesme tehdidiyle aile hekimlerini hastalarının hastaneye başvurularını azaltmaları için zorluyor. Aşı karşıtlığına karşı tek kelime etmeyen, çocuğuna aşı yaptırmayana, sağlık takiplerine gelmeyene karşı hiçbir yaptırım uygulamayan bakanlık, öne sürdüğü hizmet kriterlerinin sağlanmaması durumunda çalışanları görev sözleşmelerini iptal etmekle tehdit ediyor. Aile sağlığı merkezine kayıtlı kişilere sağlık kontrollerini yaptırması yönünde hiçbir yükümlülük getirilmezken, hizmet almak için sağlık kurumuna hiç başvurmayan vatandaşlardan aile hekimini sorumlu tutuyor. Ödeme almak istiyorsan hastanı çağır, getir yoksa maaşından keserim diyor. Sözde gereksiz ve yanlış ilaç kullanımı alışkanlığını engellemek için ama aslında batmakta olan Sosyal Güvenlik Kurumu'nun harcamalarını düşürmek adına aile hekimlerine fazla antibiyotik, ağrı kesici, mide ilacı yazarsan ücretini keserim diye tehdit ediyor. Bir yandan hastane başvurularını azaltmak için aile hekimini hastaları aile sağlığı merkezine getirmeye zorlarken diğer yandan az ilaç yazdırmak için reçetesine müdahalede bulunuyor. Birbiriyle çelişen bu uygulamalarla hasta ile hekimin karşı karşıya gelmesine ve şiddete zemin hazırlanıyor.
Yönetmelik karmaşık hesaplamalar ile halk sağlığı için bir faydası olmayan, ulaşılması zor performans kriterleri getirmekte, hizmetin kalitesine değil işlem sayısına değer vermektedir. Hastalara ve koruyucu hekimlik uygulamalarına yeterli zaman ayrılabilmesi için bir yenilik getirmemektedir. Aile sağlığı merkezinde mevcut ebe ve hemşire eksikliğini gidermek şöyle dursun, sebep olacağı istifalar ile pek çok birim ancak geçici görevlendirmelerle hizmete devam edebilecektir. Aile hekimi köle değildir. Aile hekimi köle değildir. Aile hekimi köle değildir.
Büyük resme baktığımızda Sağlık Bakanlığı'nın bütçesi şehir hastaneleri tarafından yıkıldığından,
Söylesene bize doğru dönsün.
Sosyal Güvenlik Kurumu iflas noktasına geldiğinden nereden tasarruf yapacaklarını şaşırmış, gözlerini aile hekimliğine dikmişler. Durum o derece acınası bir noktaya vardı ki aile sağlığı merkezlerine aşı ve doğum kontrol malzemesi temininde sorun yaşanıyor. Şehir hastaneleri ve özel hastanelere karşı son derece cömert ama halkın sağlık hakkı ve sağlık çalışanlarının hakları söz konusu olduğunda ince matematik formülleriyle kılı kırk yarıyor, hayli cimri davranıyorlar. Sağlık Bakanı'nın hekimliğini hakkıyla yapanlar çok avantaj elde edecekler açıklamasına karşılık bu kadar avantaj sağlayacağı iddia edilen yönetmelik neden tehditler içeriyor? Havuç sopa politikasıyla istediklerimi yapmazsan sözleşmeni iptal ederim diyen bir anlayışla karşı karşıyayız. Bir kez daha görüyoruz ki yıllardır sağlıkta dönüşüm politikasının sonucu olarak ortaya çıkmış tüm olumsuzluklara rağmen gerek sağlık hizmetine, gerek birinci basamak sağlık sistemine, gerekse aile hekimliği çalışanlarına olumlu yansıyacak bir değişiklik olmamıştır. Görevi koruyucu ve geliştirici sağlık hizmetleri olması gereken aile hekimliği sistemi ihmal edildiği için angarya işleri sistemine durumuna düşürülmüştür. Hastaların kronik hastalık raporu olduğu halde ilaçlarının tekrar tekrar reçete ettirilmesinin de aile hekimlerine yüklenen ehliyet, askerlik, spor, işe giriş gibi rapor işlerinin de koruyucu ve geliştirici sağlık hizmetiyle bir ilgisi yoktur.
Bunlar hastalar açısından da aile hekimi açısından da zaman kaybıdır ve ilaç yazmaktan başka bir iş yapmıyorlar algısına neden olmaktadır. Yayınlanan yönetmelik bu sorunlara bir çözüm sunmadığı gibi aile sağlığı çalışanları için kayıplara neden olmasının yanında halkın nitelikli sağlık hizmeti alması için de hiçbir yenilik getirmiyor. Sağlık hakkı koruyacağız. Her yönüyle sorunlar yumağına dönüşmüş sağlık sisteminin düzeltilmesinin yolu birinci basamak sağlık hizmetlerinin ve koruyucu hekimlik uygulamalarının güçlendirilmesidir. Ülkemizin hem maddi kaynakları hem de sağlık alanındaki insan kaynağı bunu yapabilecek yeterliliktedir. Burada tek eksik siyasi iradedir. Sağlıkta şiddetten randevu bulunamamasına, ilaç yokluğundan aşı yokluğuna, sağlık çalışanlarının yurt dışına göçünden sağlık hizmetinin ticarileşmesine, sağlıkta performanstan yeni doğan ölümlerine, yaşanan tüm sorunların ana nedeni siyasi iradenin tercihleridir. Sağlık Bakanlığı yıllık noktasına geldiğinden nereden tasarruf yapacaklarını şaşırmış, gözlerini aile hekimliğine dikmişler. Durum o derece acınası bir noktaya vardı ki aile sağlığı merkezlerine aşı ve doğum kontrol malzemesi temininde sorun yaşanıyor. Şehir hastaneleri ve özel hastanelere karşı son derece cömert ama halkın sağlık hakkını, sağlık çalışanlarının hakları söz konusu olduğunda ince matematik formülleriyle kılıç yanıyor, hayli cimri davranıyorlar. Sağlık Bakanı'nın hekimliğini hakkıyla yapanlar çok avantaj elde edecekler açıklamasına karşılık bu kadar avantaj sağlayacağı iddia edilen yönetmelik neden tehditler içeriyor? Havuç topa politikası ile istediklerini yapmazsan sözleşmeni iptal ederim diyen bir anlayışla karşı karşıyayız. Bir kez daha görüyoruz ki yıllardır sağlıkta dönüşüm politikasının sonucu olarak ortaya çıkmış tüm olumsuzluklara rağmen gerek sağlık hizmetine, gerek birinci basamak sağlık sistemine, gerekse aile hekimliği çalışanlarına olumlu yansıyacak bir değişiklik olmamıştır. Görevi koruyucu ve geliştirici sağlık hizmetleri olması gereken aile hekimliği sistemi ihmal edildiği için angarya işleri sistemine durumuna düşürülmüştür. Hastaların kronik hastalık raporu olduğu halde ilaçlarının tekrar tekrar reçete ettirilmesinin de aile hekimlerine yüklenen ehliyet, askerlik, spor, işe giriş gibi rapor işlerinin de koruyucu ve geliştirici sağlık hizmetiyle bir ilgisi yoktur. Bunlar hastalar açısından da aile hekimi açısından da zaman kaybıdır ve ilaç yazmaktan başka bir iş yapmıyorlar algısına neden olmaktadır. Yayınlanan yönetmelik bu sorunlara bir çözüm sunmadığı gibi aile sağlığı çalışanları için kayıplara neden olmasının yanında halkın nitelikli sağlık hizmeti alması için de hiçbir yenilik getirmiyor.
Sağlık hakkı koruyacağız.
Sağlık hakkı koruyacağız. Sağlık hakkı koruyacağız.
Kar zarar mantığıyla işletilmekte, aile hekimliği çalışanları da düşük ücretle ve güvencesiz çalıştırılmak istenmektedir. Bugün bu eziyet yönetmeliğini tümüyle çöpe atmazsak, bundan sonra bize geçmişte iptal ettirdiğimiz cumartesi nöbetleri, acil nöbetleri ve daha da ucuza çalıştırarak ücretli kölelik şartları dayatılacaktır. Bu yönetmelik geri çekilene kadar tüm sağlık meslek örgütleriyle birlikte emeğimizden gelen tüm gücümüzü kullanarak farklı alanlarda iş yavaşlatma, iş bırakma, aile hekimliğinden istifa dahil tüm yasal haklarımızı kullanacağımızı bakanlığa, sağlık çalışanlarına ve topluma ilan etmek için buradayız. Bu kapsamda 5, 6, 7 Kasım tarihlerinde aile sağlığı merkezlerinde hizmet verilmemektedir. Sus, sus, nereye kadar? Yetti, buraya kadar.
Sus, sus, nereye kadar? Yetti, buraya kadar. Sus, sus, nereye kadar? Yetti, buraya kadar.
Son olarak şunu belirtmek isteriz. Bu grevi yapmak istemezdik. Bu grevle hastalarımızın uğradığı mağduriyetin farkındayız. Ancak bu mağduriyetin sorumlusu bu yönetmeliği hiçbir meslek örgütüne danışmadan hazırlayan, itirazlara kulak asmadan yürürlüğe sokan ve bizi iş bırakmaya zorlayan Sağlık Bakanlığı'dır. Kırklareli Tabip Odası. Şimdi Aile Hekimliği Çalışanları Sendikası adına konuşma yapmak üzere Doktor Seçkin Özdemir'i davet ediyorum. Sağlık Bakanlığı'nın 1 Kasım'da yürürlüğe soktuğu gerek halk sağlığını gerek sağlık çalışanlarını olumsuz etkileyeceğini düşündüğümüz ödeme ve performans yönetmeliğini protesto etmek amacıyla toplanmış bulunuyoruz. Aile hekimleri neden grev yapıyor? Sağlık Bakanlığı, sağlık alanında örgütlü sendikalar, dernekler ve Türk Tabipleri Birliği'ne hiçbir fikir sorma gereği duymadan hazırladığı Aile Hekimliği Performans ve Ödeme Yönetmeliği değişikliğini birinci basamak sağlık hizmetlerinde yaşanan sorunlara çözüm getirmediği ve yeni sorunlara yol açacağı itirazlarımıza rağmen 1 Kasım tarihi itibariyle yürürlüğe koydu. Yönetmelik neler getiriyor?
Sağlık Bakanlığı hastanelerdeki yoğunluğu ve randevu sorununu çözmek, hastanelerin masraflarını düşürmek için uygulaması gereken sevk sistemini vatandaşların tepkisinden çekindiği için uygulamıyor. Bunun yerine ücret kesme tehdidiyle aile hekimlerini hastalarının hastaneye başvurularını azaltmaları için zorluyor. Aşı karşıtlığına karşı tek kelime etmeyen, çocuğuna aşı yaptırmayana, sağlık takiplerine gelmeyene karşı hiçbir yaptırım uygulamayan bakanlık, öne sürdüğü hizmet kriterlerinin sağlanmaması durumunda çalışanları görev sözleşmelerini iptal etmekle tehdit ediyor. Aile sağlığı merkezine kayıtlı kişilere sağlık kontrollerini yaptırması yönünde hiçbir yükümlülük getirilmezken, hizmet almak için sağlık kurumuna hiç başvurmayan vatandaşlardan aile hekimini sorumlu tutuyor. Ödeme almak istiyorsan hastanı çağır, getir, yoksa maaşından keserim diyor. Sözde gereksiz ve yanlış ilaç kullanımı alışkanlığını engellemek için ama aslında batmakta olan Sosyal Güvenlik Kurumu'nun harcamalarını düşürmek adına aile hekimlerine fazla antibiyotik, ağrı kesici, mide ilacı yazarsan ücretini keserim diye tehdit ediyor. Bir yandan hastane başvurularını azaltmak için aile hekimini hastaları aile sağlığı merkezine getirmeye zorlarken, diğer yandan az ilaç yazdırmak için reçetesine müdahalede bulunuyor. Birbiriyle çelişen bu uygulamalarla hasta ile hekimin karşı karşıya gelmesine ve şiddete zemin hazırlanıyor. Yönetmelik karmaşık hesaplamalar ile halk sağlığı için bir faydası olmayan, ulaşılması zor performans kriterleri getirmekte, hizmetin kalitesine değil işlem sayısına değer vermektedir. Hastalara ve koruyucu hekimlik uygulamalarına yeterli zaman ayrılabilmesi için bir yenilik getirmemektedir. Aile sağlığı merkezinde mevcut ebe ve hemşire eksikliğini gidermek şöyle dursun, sebep olacağı istifalar ile pek çok birim ancak geçici görevlendirmelerle hizmete devam edebilecektir. Aile hekimi köle değildir. Aile hekimi köle değildir. Aile hekimi köle değildir. Büyük